Şu anda Dilek Sultan'ın evindeyiz. Sizlere kendisinden küçük kareler göstermek istiyoruz evinden.
Hiç sigara var orada annem ha.
Kendisi hem sanatçı olup hem aile eşi olup gerçekten mükemmel bir ortamı var. Bunu bir arada tutabilmek çok zor ama kendisi bunu başarıyor, değil mi Dilek Hanım?
Evet.
<laughs> Sizi şimdi daha iyi yakından tanıyalım Dilek Hanım.
<laughs>
Evinizi gördük. Gerçekten çok güzel. Küçük kesitler almak istedim ben.
Açayım mı? Burası banyomuz.
Evet, burası Dilek Hanım'ın banyosu. Gördüğünüz gibi gerçekten çok düzenli ve çok muhteşem. Siz bunu başarabiliyorsunuz Dilek Hanım. <laughs> Başarıyorsunuz.
<laughs> Şuraları çekmesek. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Orası özel oda, girmeyelim.
Evet.
Burası gene ayrı bir bölümümüz, odamız.
Burası çocuk odası mı oluyor?
Şu lambaları açayım isterseniz.
Hı hı.
Şöyle.
Çocuk odasına görebiliyor musun?
Evet.
Çocuk odası hangisi?
Orası çocuk odasıydı.
Burası da miniğimizin odası.
Orası.
Dilek Hanım'ın en küçük kızımızın odası.
Şöyle çekebilirsin.
Özelleri çek.
Dilek Hanım çoğu gününü burada küçük kızıyla beraber müzik hayatından hariç yaşantısında geçirdiği küçük mutlu bir odası. Küçük prensesiyle. Burası gene ayrı bir bölümümüz. Evet Dilek Hanım. Bu da küçük miniğimizin, prensesimizin bebeği. Dilek Hanım, küçük prenses annesini özlüyor mu? Hiç dile getiriyor mu annesini özlediğini?
<laughs> Şu an okulda.
Okulda okuyor.
Biraz sonra çıkıp alacağım kendisini.
Hı hı. Tamam.
Zor tabii ki ondan uğraşmak.
Yani her yere bölünüyorsunuz.
Çok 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 zor.
Hani derler ya kırk parçaya bölünüyorum.
Evet, aynen öyle.
Siz de aynı şekilde. Ama bunu başarabiliyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
Çok sağ olun.
<laughs> Bunu başarmak zor. Siz bunu başarıyorsunuz. İnşallah başarınız daim olur.
İnşallah.
Sizi her zaman aramızda görmeyi isteriz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çok güzel şekilde güzel işler yapacağınıza da inanıyorum.
Çok sağ olun.
Bizi evinize kabul edip kapılarınızı açtığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ben gene eee, inşallah çok teşekkür ediyoruz.
Her zaman kapım açık sizlere, buyurun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler, iyi günler efendim.
Çok sağ olun canım.